Merhaba Yekdâhi T V izleyicileri. Herkese saygı, selam, hürmetler her zaman olduğu gibi. Bugün fırsatı kaçırmayayım dedim. Geç de olsa yakaladım. Irgatlığa başlamış durumdayız Avrupa'da. Bakın size bugün yine geçen seferkinden farklı bir video çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. Yekdâhi T V sayfama abone olmadıysanız lütfen abone olmanızı istiyorum. Bildirim sesinde abonelikten sonra açarsanız memnun olurum. Çünkü göndereceğim bütün videolardan en azından haberdar olacaksınız. Ben şimdi sizi Almanya'daki ırgatlıkla baş başa bırakıyorum. Şu anda biçerden çıkan bütün toz bana doğru gelmek üzere. Tozu yutacağım. Arkadaşlar ben size şöyle bir şey anlatmak istiyorum. Biçer şu anda tarlada. Çok büyük bir tarla. Birçoğunda biçmiş durumda. Biçilmeyen şurada az bir yer kalmış. Yani tahminen üç biçer bıçağı ağzı genişliğinde. Şimdi önce biçer ekini biçiyor. Kendi ambarına alıyor ekin tanelerini. Sonra bir traktör geliyor. Onun remona ekin tanelerini boşaltıyor. Ve daha sonra traktör tarladan gidiyor. Traktör ikinci kez gelene kadar biçerin arkasından dökülen sapı biçer tekrardan biçer şekilde topluyor. Yani bıçağıyla alıyor. Fakat bu sefer de o ekinden geriye kalan, arda kalan sapları, yerdeki sapları toplayıp e, saman halinde yine ambarına atıyor. Ve traktör tekrar geldiğinde bu sefer Traktöre ambarından saman boşaltıyor. Yani bir saman bir ekin, bir saman bir ekin tarlada, tarlanın biçimi bittikten sonra hiç sap saman kalmıyor. O kadar net, o kadar temiz, o kadar güzel bir biçim yapılıyor. Şu anda biçer çok uzakta, traktöre boşaltıyor. Bakayım, yaklaşabildiğim kadar yaklaşayım bir. Evet, görüyorsunuz ekranın sağ köşesinde. Fazla yaklaşmıyorum. Aslında yaklaşırım. Direkt kendisini de çekebilirim ama hemen ekranın sağında bir adam var. Bahçesinin ağaçlarını buduyor. Ee, onu da görüntülemek istemiyorum. Sonunda sorun yaşıyoruz. Bakacağız, göreceğiz. Biçer şimdi tekrardan buraya gelecek arkadaşlar. Lütfen Yekdâhi T V sayfasına abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirim sesini açmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Desteklerinize her zaman ihtiyacımız var. Ben sizlere böyle görüntüler sunuyorum. Sizler de sayfama abone olup desteklerseniz sevinirim.
Evet Yekdâhi T V izleyicileri, biçeri şu anda arka plandan e, almaya çalışıyorum. Bir başka videoda görüşmek, duyuşmak ümidiyle her şey gönlünüzce olsun diyorum. E, gönül isterdi ki şu anda Anadolu'da olmayı, oradaki ırgatlığı sizlere görüntülemeyi ama ne yazık ki gurbetteyiz. Ancak buradan bu kadar yayın yapabiliyoruz ırgatlık konusunda. Her şey gönlünüzce olsun dediğim gibi bir başka videoda görüşmek, duyuşmak umudu ile.